Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyuncu TV. Bugün sizlerle beraber Zula rekabet atıyoruz. Yanımda Burak var. Hoş geldin Burak.
Bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber rekabette maç atacağız. Safranbolu haritasındayız. Zula'dayız. Çok güzel bir maç olacağını düşünüyorum inşallah.
Bombayı kur ve patlat.
Abi.
Hadi bakalım.
2B 2B kesin 2B 2B.
Tamam.
Yavaş yavaş yavaş. Tamam tamam tamam, koridorda da abi, koridorda koridorda koridorda. Dikkat et.
Biz şu an B'deyiz. Bombayı kuruyorum.
Tamam sen kur. Ben etrafını kolluyorum.
Kolluyorum da karşıda tüfekli biri var. Gelecek, karşına gelecek. Tünelde tünelde. Tünelde biri var. Bizden biri mi?
Bomba kuruldu.
Öldü.
Gördüm. O bende.
Öldü oğlum.
Arkası pusuyor.
İki
Abi orada.
O da öldü.
kişi.
Abi şey kenarda pusuyor.
Öldü öldü.
Kapının orada. Ha.
Üç kişi.
O da öldü.
Bir kişi kaldı.
O da öldü.
Gladio kazandı.
Sesler
Arkadaşlar böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Bombayı kur ve patlat.
Böyle seriler gelecek. Gerçekten güzel bir av oldu bizim için.
abi. Git onun silahını al abi.
Yok la, bu Scar güzel ya, ben sevdim bunu. Hayır. Arkaladı arkaladı arkaladı. Tüh. Kötü oldu bizim için ya.
Abi attığı video çok komik. Güzel.
Şimdi çok güzel aldı. Bu adamlar B'de kesin bu ikisi. Bir tanesi buradaymış da diğer herhalde ortada. Lan oğlum adam burada çatışıyorlar.
Bitti bitti bitti. Adam bitti adam bitti.
Bombayı kursa daha iyi ya. Kur abi. Kendisi gelecek zaten.
Kısa gelecek dikkat et. Ya da alttan gelir. Karanlıkta.
Bomba kuruldu.
Aha. Gözüküyor bacağı. Almaktan başka şansı yok. Bu eli vermememiz lazım. Eşitleniriz.
Ya senin hassasiyetine sokayım ben ya.
Gladio kazandı.
Ama aldı yani, helal olsun. Ama bizim ölmememiz lazım yani.
Bombayı kur ve patlat.
Bu takıma kalmıyor yani.
Arkası benim tabi. Tamam yürü tabi sen. Sağ taraf benim tabi.
Oğlum sen benim ölmemem lazım. Siz gidin önden.
Benim.
Önden bir gidip kontrol et bir. O orada hemen karşıda.
Ya
Nerede?
Adam A tarafında. Dikkat et oradan gel.
B'de de biri var ya.
Gel.
Nereye gitsem diye düşünüyorum.
A'da adam A tarafında. A.
Tamam la biliyoruz, dur ya. Hadi be ya. Direkt kafayı attı bana herif. Lan ben de mi pompalı çeksem ya? Az önce birisi takip etmiyor muydu bu adamı? Oha. Oğlum bu tüfek o kadar uzak menzilden etkili miydi? Yalnız ölecek. Ben dedim.
Zula kazandı.
Felix iyi ya.
Dur bakalım, ben bir AK çektim.
Bombayı kur ve patlat.
468 çektim.
Alırız. Ben hemen bir alt tünele gideceğim. Kimse yok bak. Hadi oğlum bir balık gelmez mi buraya?
Abi orada B'de adam. Adam B'de.
Biliyorum ya, hep oraya geçiyor.
Canı az.
Biliyorum da onu oradan nasıl alacağız onu bilmiyorum. Tamam, ses ol.
Bir dakika sessiz ol. Tamam aldım onu. Sıkıntı yok.
O da öldü.
Bir kişi kaldı.
Tabii öyle bir ses kastım ki böyle inanamazsın yani.
Tamam. Kur bombayı, ben geri kalan yerlere bakıyorum. Aa, sen yanımda değil misin? Dur kurayım ben hemen. B'ye gel, B'ye.
Bomba kuruldu.
Tamam.
Adam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dikkat et. Geliyor. Geldi geldi.
Ya bu herif bana taktı ya. Çaprazında ben varım ya.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Arkadaşlar Scar'la devam ediyoruz.
Lan direkt kar 98'de vurdu beni ya. Hiç tutturamadık bu arada. Solunda solunda. Ama orada da varmış. Adam B'de. Altında hemen altında. Ha, orada. Onun sağında da var herhalde. Aynen sağında da var. Yalnız herifler nasıl böyle doluştu bir araya?
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
468'e biraz bassam yaşayacağım.
Ben bu sefer B'ye gideceğim. Alırım diye düşünüyorum.
Abi direkt B'ye gidiyoruz, tamam bak. Abi ses kasacağım ben B'ye. Abi biz rushlayalım ya.
Tamam ses ol. Ses ol. Sanırım kimse yok. Bombayı kur hemen.
Tam kafadan.
Lan Allah kahretsin. Hemen orada orada. Öldür onu hemen. La altında. Aa, öldürdün mü? Helal. Çıkma çıkma, bombayı kur. Kur hemen bombayı.
Bomba kuruldu.
Oha.
Gladio kazandı.
Helal.
Bombayı kur ve patlat.
Tamam.
468 çok güzel bir silah lan. Susturucu olunca çok güzel bir silah. Susturucusuz kötü bu silah. Ben sevmiyorum.
İyi hadi bakalım.
Susturucu olacak. Sus be.
Oy kötü yedim.
Sus. Geliyor.
Gelme falan yok ya. Bu uzakta bu. Ama burada yani. Hemen o üst taraf var yani. Kırık.
Adam orada mı diyorsun?
Orada. Aynen orada. Yavaş yavaş ilerle. Bak bakayım temiz mi? La yedi de ölmedi ya. Öldür o herifi helal. Tünelden tünelde tünelde tünelde.
Zula kazandı.
Yalnız yaklaşıyorlar bize. Daha iyi oynamamız lazım.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi kendimizi toparlayalım.
Ben hemen alt tünele ineceğim. Adam gelebilir. Zaten geliyor.
Bak.
Lider katili.
Öldü.
Geldi geldi geldi. Adam arka tünelde.
Arka tünel değil oğlum, alt tünel.
Ya abi yanlış söyledim.
İki kişi.
Orada da biri vardı da.
Abi helal abi hadi.
B boş B.
Sus. Yok, geri çekilmem lazım. Canım çok az. Şu herif bombayı kursun.
Bomba kuruldu.
Ya arkadaş şu az canla nereye çıkıyorum ben de ya. Geldi adam bombada.
Abi ben ses zaten kasıyorum. Sen tek bire soktun.
Bomba imha edildi.
Olsun abi. Adamlar da abi
Zula
Alırız ya.
geldi ha.
kazandı.
Bizim yanımıza geldi bildiğin.
Tamam ya, alırız, dur.
Bombayı kur ve patlat.
Keşke bende de var.
Daha iyi oynamamız lazım, eşitlendik. Aslında ayrılıyoruz. Hepimiz bir bölgeye gitsek daha iyi de. Sanırım alt tünel var.
Lider katili.
Oo. Canım çok az.
Bu iki kişiler, dikkat et.
Ah. Ah. Bombaya düştüm ya. Herifler iyi oynamaya başladı. Böyle olmamalı. Daha iyi oynamamız lazım.
Mal ya. Amın arkasına tövbe yarabbim ya.
Abi 2-3 kişiye karşı da bir
Hiç
Zula
şey
bilmiyorum
kazandı.
yapamazdık yani.
Hiç bilmiyorum oyunu.
İnsan sonuçta o da. Daha iyi oynamamız lazım.
Şimdi ağzına sıçacaklar.
Bomba bölgelerini koru.
Ben B'ye geçiyorum.
Ben de B'ye geçiyorum. Abi taş benim.
Ses sol.
Lider katili.
Ses sol.
Abi aldım tamam.
Dur, ses sol var biri.
Böyle aldım. Gir. Var tabi biri var. Solda solda dikkat et.
Hemen içeride. Hemen hemen üste üste üste.
Bir kişi kaldı.
Üste la. Ya oğlum nereye bakıyorsun ya? Umarım şu alır bari.
Lan hiçbir şey bekleme tabi ya.
Harbiden ha.
Burada.
Oha.
Gladio kazandı.
Helal olsun herife. Güzel vurdu bu arada.
Bomba bölgelerini koru.
Abi B'ye. Abi B'ye.
Keşke herkes şöyle B'ye doluşmasa. Sessiz. Orta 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 orta.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Canım az.
Tam kafadan.
70 canım var. Bu arada nasıl avladık?
Gireceğim tabi, rushlıyorum.
Bekle. Herifin yerini anlamaya çalışıyorum.
Üç kişi.
İşte burada.
Gladio kazandı.
Tabi.
Nasıl vurdum ama?
Bomba bölgelerini koru.
İşte bu kadar ya.
Video hala açık mı tabi?
Açık. Kontrol edeyim. Açık. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Durum 6-5. Önde gidiyoruz. İnşallah yenemeyecekler bizi.
Sus tabi sus.
Kimse yok oğlum orada.
Geliyor.
Kimse yok.
Bomba kuruldu.
Hatta bombayı kurdular ha.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
A'yı boş bırakmış bizimkiler. Oo. Bu el büyük ihtimal onların.
Ananısının tabi hile bu adam.
Nasıl vuracağız oğlum?
Helal.
O herif de nasıl sıkıntı ya. Nasıl vuracağız oğlum biz onu?
Alt tünel. Alt alt alt.
Bir kişi kaldı.
Tünelde tünelde. Mitte mitte. Lan mitte alo.
İki kişi. Bomba imha edildi.
Bu kadar.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Abi ben bu sefer A'ya gideceğim ya. B'ye adam gelmiyor, korkuyorlar.
Ben B'deyim. Ne olur ne olmaz B'deyim ben. Ha, niye geldin?
Gel.
Adam var. Tünelde.
Gel.
Abi adam var.
Geri çık, geri çık.
Demin canım 11, canım 11.
Öldürdüm ama diğeri de beni aldı.
Adamın canı bir. Adamın canı bir.
Oğlum bu nereye sıkıyor bu?
Adamın canı bir.
Sağında, sağında. Nerede lan bu herif? Hadi lan.
Zula kazandı.
Senin hassasiyetini ben ya.
Kamil ya.
Bomba bölgelerini koru.
Adamın canı bir diyoruz ya.
Tünel boş gözüküyor.
İki kişi. Tek başınasın.
La oğlum ne ara öldünüz lan?
Evet abi yaparsın hadi.
Neyi yapacağım oğlum?
Abi 3 kişi be bir şey değil hadi. Senin için hiçbir şey değil hadi.
Sus bir.
Bomba kuruldu.
İşte şimdi bombayı nereye kurduracağım?
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Demek bomba burada. İkisi de buradan geliyor la. Nasıl alacağım ben ikisini de ama?
Üç kişi. Zula kazandı.
Ulan bir de almaya çalışıyorum.
Bomba bölgelerini koru.
A'yı güzel korumak lazım.
A'ya da alışmışlar ha.
Abi bu herif ya öf. İki oldu ya. Adam bitti.
Helal ama bu adam da tek kaldı şimdi. Nasıl yenecek ki bu?
Bomba kuruldu.
Oğlum şuna bak, 21 kilim var. Yani.
Zula kazandı.
İşin sonu buydu yani.
Bunun da başka yok ha. Ya hep şu pompalı ya.
Bomba bölgelerini koru.
İlla kar 98 çekeceğim ben.
Hepiniz ağa gidin. Git hepiniz. Sen de git.
Ben başı bir ye kafana.
Ya arkadaş şu klavyeden bıktım ya. Oğlum herifler B'ye girdi. B'ye girdiler. Yemin ediyorum bıktım şu klavyeden ya.
Bomba kuruldu.
Yok abi, değiştirilmesi lazım bunun. Arkadaşım ne yapıyorsun sen de ya? Neyse ki telafi edebildik. Al işte bombayı. Al, al Mert. Sakın bırakma bombayı, al.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Abi o iş silah almasaydım var ya hiçbir şey yapamazdım ben.
Ya ben de klavye takılıp duruyor bazen. Ben de o sorun olmasa.
Bende de takılıyor.
Bak gene oldu bak.
Göster kendini. Göster.
Oğlum herif B'ye girdi, B'ye girdi, B'ye girdi.
Göster.
Git git B'ye git. Arkadaş hiç güzel düzgün bir silah yok ki.
Bomba kuruldu.
Oğlum adam gene orada. Kime anlatıyorum ki ben?
Zula kazandı.
Abi sen çok biliyorsun ha.
Bomba bölgelerini koru.
Keskin nişancı alma ya.
Tam da değiştirecektim ya.
Benim burayı iyi savunmam lazım.
Ay tabi. Kar 98'de bir almışım. Tabi B. Tabi B. Bak adamlar B'yi bastı B'yi.
Tamam da ayar yapıyordum. Heh, ben üstüne düşeyim abi bombanın. Harika.
Bomba kuruldu.
Bunlardan bir cacık olmaz ya. Şuna bak. Takım çok kötü ya.
Şöyle son anda bir yenme falan olsa abi çok güzel olur da.
Yani nasıl tutuyorduk adamları, şimdi ne yaptılar baksana nasıl oynuyorlar.
Hafız arkadan sıkıyor bir köşede.
Zula kazandı.
Arkadaşlar böyle bir maç oldu.
Maçı kaybettin.
Evet, takım iyi değildi. Sizleri seviyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.